Kestim ya.
Kaçtı da gel.
Bunlar kısırlaştıracak yaşa geldi değil mi?
Gelmiş gelmiş.
Yaşı var ya.
Ne kadarlık ki bu? kırk günlük falan
Yok ya, bu burada doğdu herhalde.
Yok, gerçi yavruydu, ufaktılar. Tabii kırk kırk beş Var ya.
kırk günlük. Kısırlaştıralım yine de ya.
Gel. Oğlum. Gel. Gel. Oy tamam, herkesi seveceğim, herkesi seveceğim.
Evet, mamaya saldırın bakayım.
Mamamı yiyorsunuz. Yemedi yanında yatma. Yemedi yanında.
Bedir Bey'in haberini öbür gün Demirören Haber Ajansı yayınladı. Ajansa düştü. Hürriyet gazetesi aldı. N T V aldı.
Evet.
Ee, Ajamino aldı. Yine Hürriyet'in yayın organı bu Tek haberi.
Evet.
Birdenbire baktık. Haber yayınlandıktan bir hafta sonra bir kamyonet geldi.
Sinan gel.
Zaten her taraf açık da. En azından azıcık da olsa.
Ya şu şeyi yaparsa o, şu Hobbit ev projesini yapabilirse, evet. O bizi bayağı rahatlatacak.
Kısırlaşsın ya. Gel hadi. Hadi madem girmeye çalışıyordun.
Kendim istedim.
Uyanık.
O çıkartmasın ama bayıldı.
Tamam.
Kısırlaştırılan on altı köpeğin içerisinde.
Bunları çekme. Evet, evet.
Bahçede miymiş?
Tam üstte kalsın.
Kravatlı mı? Kravatlı bitti artık. Kravatlı.
Zaten vermiyorlar, o da var.
Zaten vermiyorlar, doğru.
Yani
o Kahvaltı çok erken uyanacak.
Öbür yoldan gelip yukarıki yol var ya. Yukarıki yoldan gelirken üst başa sal. Kapı yapılacak mı? Yani kapı yapılacak mı yoksa bunlardan mı?
Kağıt havlu aldırsak. Kısırlaşma aynen. Kısırlaşma bittikten sonra açarız.
Çok teşekkür ederim. Birkaç iyi adam yazıyorum altına.
Bulabildiniz mi takipçilerden? Evet.
Bakıyorum şimdi.
Dışarıdan gelen.
Burası bizim eski Cilavuz Köy Enstitüsü'nün ahırı. Bizler burayı sokak hayvanlarının rehabilitasyonu için, kısırlaştırılması için ve yavruların bakımı için hazırladık. Etrafına tel örgülerle kapladık. Geniş bir alan yaptık. Kapalı bir alanın dışında da etrafında beş dönümlük bir alanımız var. Burada sokak hayvanlarının beslenmesi, yavruların burada bakımı, aşılanması ve kısırlaştırma işlemlerini yapıyoruz. Şu anda da veteriner arkadaşlarımız burada kısırlaştırma çalışmaları yapıyorlar. Veteriner arkadaşlarımız e, gönüllü olarak Susuz'da Mehmet Bey ve Azem Bey ile Mahir Bey burada gönüllü olarak kısırlaştırma faaliyetlerinde bizlere yardımcı oluyorlar. Onlara da teşekkür ediyorum buradan sizlerin, sizlerin aracılığıyla. Evet, bölgede ilçeler arasında kısırlaştırma yapan ya da bu tür sokak hayvanlarının e, beslenmesi, bakımları, aşılarının yapıldığı tek istasyon şu anda Susuz Belediyesi'ne ait. Gönüllü insanların tabii bu anlamda bize katkıları çok oldu. Özellikle Ziraat Bankası Müdürümüz Bumin Bey'in yine e, internet üzerinden Facebook, Instagram ve Twitter üzerinden destekçilerimizin katkılarıyla bu işlemleri birlikte yapabiliyoruz. Belediyelerimizin imkanları kısıtlı tabii. Yani belediyemiz bu işlere çok fazla bütçe ayıramıyor. Zaten bütçemiz sınırlı, maaşlarımızı bile ödeyemeyecek bir durumdayız. Artı Covid'den dolayı, salgından dolayı giderlerimiz artmış, gelirlerimiz azalmış ama bunu tabii biz bir mazeret olarak düşünmüyoruz. Sonuçta bu sokak hayvanları bizim dostlarımız ve bunların da gerekli bakımlarının yapılması gerekiyor, aşılarının yapılması gerekiyor. Hem onların hem çevrenin sağlığı için bunların yapılması gerekiyor. Bu konuda da çalışmalarımıza hiçbir şekilde ara vermedik ya da hiçbir şekilde onlardan herhangi bir ekonomik kısıntı yapmadık. Ee, bu şekilde devam edip gidiyoruz. Bunu bütün belediyelerimiz aslında gönüllü olarak yapabilirler. Ee, iki bin on dokuz yılında altmış tane sokak hayvanımızı kısırlaştırdık. Bu yılda hedefimiz altmış ile yüz arasında tamamına yakınını kısırlaştırmak. Yani tüm sokak hayvanlarına kuduz, parazit e, ya da hasta olan hayvanların yine antibiyotiktir, e, uyuz aşılarını ve tedavilerini burada sürdürüyoruz.
Yani bu konuda duyarlı olan insanların bizleri Susuz'un Kimsesiz Patileri Twitter hesabından, Instagram hesabından takip edebilirler. Bugüne kadar gerçekten bizlere çok büyük katkılarda bulundular. Ekonomik olarak çok büyük katkılarda bulundular. Mama gönderdiler. Özellikle biz e, okullardan artık yemekleri alıyorduk ama pandemi süreci boyunca okulların kapalı olması bizleri çok düşündürmüştü ama sağ olsunlar e, bu konuda duyarlı olan e, hayvansever arkadaşlar sürekli bize mama gönderdiler. Bundan sonra da desteklerini artarak sürmesini bekliyoruz. Yeni arkadaşların da bizlere katkı vermesini, yapılan bu çalışmalarda, ilaç alımlarında, aşı alımlarında, kısırlaştırma çalışmalarında bizlere katkıda bulunurlarsa çok seviniriz.